Evet değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba. Macaristan'dan hepinize kucak dolusu selam gönderiyorum. Dün akşam canlı yayını bitirdikten sonra size söz verdim. Şu anda neredeyim? Arkadaşlar Mitse Motel. Restorantlı non-stop 24 saat açık. Adresi, telefon numarası tekrar burada. Buradan da bakabilirsiniz. E-maili de burada. İnternetten de bakabilirsiniz. www.soviso. Arkadaşlar o da beni rahatsız eden şu köşe oldu. Öbür tarafta yatan insan yani biraz boyu büyükse zorluk çekebilir. Ama ben burada yattım. Gayet güzel yattım. Suyumu da unutmayayım, yanıma alayım. Yanımda devamlı su vardır arkadaşlar. Evet, burada böyle ufak bir masası var. Sandalye var. Yatak gayet rahattı. Çok rahat uyudum. Ve arkadaşlar otobanı hiç duymadım. Bu oda öbür tarafa bakıyor. Burada duşu var. Lavabo, tuvalet. Gayet güzel. Ve arkadaşlar ısıtma ve soğutma yukarıdan. Yalnız ben geceleyin bunu iyice kapattım. Yoksa motor sesi geliyordu. Gecelik 66 euro ve kahvaltı isterseniz 76 euro. Şimdi evcil hayvan için daha soramadım. Dün pek Almanca bilmiyordu resepsiyondaki. Şimdi aşağı inelim bakalım hep beraber. Kahvaltı için lokantaya da bir bakalım. Ya kapıyı açamadım ya. Oğlum Murat, bu yaştan sonra seni kim çalacak? Ben en üst kattaydım, ikinci kattaydım. Alo.
Eu am zis că tu dormi, că așa au spus Cosmin.
Evet arkadaşlar, araba burada böyle dışarıda duruyor. Hafif hafif de yağmur yağmaya başlamış. <clears throat> Yanımız gerçekten otoban. Yalnız benim oda öbür tarafındaydı binanın. Onun için fazla ses yoktu. Biraz evvel gördüğünüz gibi bazı müşteriler kahvaltıya başlamış. Ama ben büfe göremedim. Biraz sonra tekrar içeride bakacağız veyahut da tabak getiriyorlar. Göreceğim onu ondan sonra. Canlı yayında bu bilgileri de size veririm. Ve yanında arkadaşlar döner yemek istiyorsanız yaz aylarında buraları da açıktır. Fiyatları böyle, kendi paraları. Euro olarak ne yapar? Ha, şunlar euro. Bakın alttakiler euro. Menü olarak hamburger, döner. Döner 6.56. 7.20 çeşit türlü dönerler de var burada. Hemen yanı Shell benzinliği. Yani benzin almak istiyorsanız buradan benzin de alabilirsiniz. İnternet motelde bedava. Ve iyi tarafı arkadaşlar, bakın güvenlik kameraları var. Yani arabanızı buraya park ettiğiniz zaman nöbetçi olmasa da güvenli bir yerde. Ben rahat uyudum. Süper uyudum. Burada yemek çeşitleri var ama kendi dili olduğu için Almanca değil, Türkçe de değil.
Akşam yemeğe ne kadar verdim? 25 euro verdim. Tavuk eti, ayıptır söylemesi, tavuk eti pomfrit. Yanına salata aldım. Burası da İngilizce yazıyor. Ve bana Almanca <clears throat> kart verdiler bakmak için. Almanca, İngilizce ve kendi dillerinden kart var. Yani yemek çeşitlerini seçebilmek için. Bu arka tarafta ne var ya? Bu ne? Akşam arkadaşlar yorgun buraya gelmişim. Yemek yedikten sonra aceleden bir duş hemen, yani fazla dayanamadım. Ve yattım mışıl mışıl, süper uyumuşum. Ve dinç bir şekilde kalktım. Akşam bayağı yağmur yağmış ya. Benim araba temizlenmiş. Araba dün leş gibiydi. Benim arabam mı bu ya? <laughs> Tertemiz olmuş arkadaşlar. Dün çok tuzluydu üstü. Yani bayağı yağmur yağmış. Biraz evvel hanımla konuştum. İsviçre'de de kar yağmış. Kar vardı. Bir 10 santim kar vardı evin önünde. Ben de evde yokum. Şimdi hanım dedi iş başa düştü. Dedim hadi kolay gelsin. Tabii biraz temizlemezse olmuyor. Buz oluyor üstünden arabayla geçtiğimiz zaman. Ama konumuz o değil. Arkadaşlar ben şimdi biraz sonra kahvaltımı yapayım. Ondan sonra yavaş yavaş yollara döküleceğim. Dün dediğimiz gibi saat 9, 9.30 artık İlker kardeşim de hazır olduğu zaman inşallah Macar'dan size güzel canlı yayınlar yapmayı planladık. Hepinizi bekliyorum. Şimdi ben güzel içeride karnımı doyurayım. Ondan sonra yolumuza devam. Görüşme dileğiyle hepinize hoşça kalın diyorum. Kendinize dikkat edin. Sağlığınıza dikkat edin. Sağlıklı kalın, bizimle kalın. Murat.